Akşama kadar sersem tavuk gibi Beyazıt Meydanı'nda döndüm kaldım. Nereye gideceğimi bilemedim, ne yapacağımı bilemedim. Gençlik de zor ya. kırk sene oldu. İşte biraz önce başta anlattığım üzere onun kabrine yakın bir yerden bir kabir yeri bulduk da İnşallah oralarda bir genç dostuma gösterdim Eyüp Sultan Kabristanı'nı. Orada yatan ünlüler var orada. Bir baktı herkes orada. Abi akşamları burada ne muhabbet dönüyordur. <coughs> Hakikaten öyle ya. İnsan heves ediyor yani. İnsan heves ediyor. Dediğim gibi vasiyet dedim, bir kitap dedim, artık döner bakarsınız. Ve dua dedim, bana nasıl dua edeceğinizi söyledim. Gayet iyi anlaşıldığını tahmin ediyorum. Bundan sonrası veda. Hakkınızı helal edin. İki, güne, iki cihan güneşini aleyhissalatu vesselam karınca kararınca saçma sapan cümlelerimizde anmaya, onun için yazılan şiirleri bir şöyle üstünden geçmeye çalıştık. E bizden bu kadar. E ne yapalım? Herkesin elinden gelenin bir sınırı var. Ama son olarak yine Resulullah için bir beyt daha söyleyeyim de tamam olsun, son söz onun olsun yani aleyhissalatü vesselam. Nazilli'li bir şair der ki, Ali Galip Vasfi, azab-ı duzahı çekmez sana ümmet olan Adem, feterda sana haktan bir atadır ya Resulallah. bin sekiz yüz bir bu şairin vefat yılı. Çok eski sayılmaz. Şöyle diyor yani, ya Resulallah, cehennemi hak etsem bile, hak etsem bile günahlarımla ümit ediyorum ki yanmam. Sen beni kurtarırsın. Neden? Çünkü Duha suresi beşinci ayet-i kerimeye bakmış şair. Estaizu billah ve la sevfe yu'tike rabbuke feterda. Sadakallahu azim. Mealini sorduk. Şair de sormuş, öğrenmiş. Buyuruyor ki Hak Teala, ey Habibim, sana o kadar çok vereceğim ki yeter diyeceksin. Razı oldum diyeceksin. Sen yeter diyene kadar vereceğim. Krediye bak. Sonsuz. Resulullah o zaman buyurdular ki, yanında Cebrail Aleyhisselam'a, ey Cebrail kardeşim şahit ol. Allah bana buyurdu ki bu ayetle, sen yeter diyene kadar vereceğim. Şahit ol, ümmetimden kimsenin yanmasına razı olmam.
Allah Allah, dur alkış olmaz artık dur. Ya düşünsene abi ya. Düşün bir ya Allah aşkına ya. Habibi Rabbil Alemin orada seni düşünüyor. Seni koruyor. Her yerde olduğu gibi. E artık bunun kıymetini bilmeli. Yani çok fazla da şımarmamalı yani. Her şeyin bir hududu var. İnsan kendisini sevene nazlanır. Bak altmış üç yaşındayım dediğim gibi. Memlekete gitsem, sabah namazına kaldırmak üzere babam kapıyı çalarsa fişek gibi kalkarım. Anam çalarsa yandı. En az on dakika nazlanır. Sağa döner, sola döner. Anasına nazlanıyor insan. Çok seviyor ya ondan. Siz bilirsiniz. Peki en çok kime nazlanır insan? Anasından da çok seven kim? Allah. Allah'a nazlanıyor. Ya nazlanırsın, kulsun sen tamam da abartma ya. Abartma, tadını kaçırma işin yani. Bir yerden sonra bakın naz geçmez olur, Allah göstermesin. Yani haddi bilmek lazım. Tamam, kulsun, acizsin, nazlanırsın, zordur, uyku zordur, yorgan ağırdır. <laughs> Tamam, ağırdır yani. Bu yaşa geldim daha ağır bir şey görmedim. Sabah saat beş altı arasında yorgan çok ağır oluyor. Kurşun gibi bir şey. Kaldırabilene aşk olsun. Ama bunu yapmak zorundayız canım. Abartmayalım ya. Dört rekat bir namaz kılacaksın ya. Ne bu artistlik? Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a ısmarladık.